Bu 1924-25 dönemecinin en önemli şeyi tevhid-i tedrisat yani.
Evet.
Yani o eğitimde birlik çok önemli. Çünkü yöntem birliği söz konusu ve seviye birliği söz konusu. Çok açık. Onu yapmadığınız takdirde veya kaybettiğiniz takdirde nesilleri yetiştiremiyorsunuz. Çok önemli.
Bunu bilhassa vurgulamamız lazım. Bu tevhid-i tedrisat, yani İlber'in eğitim birliği, bu çok çok ama çok önemli.
Öğretim birliği
Yani bu yapılmadığı takdirde
ne demektir tam olarak?
Yani
Ne
eğitim
şimdi şu, esas olarak herkes birbirine yakın matematik öğrenecek.
kastedilir orada?
Az veya çok. Herkes birbirine yakın tarih öğrenecek. Herkes birbirine göre ulûmu tabiiye öğrenecek ve içtimaiyat, coğrafya falan öğrenecek. Bu çok önemli. Ve esas olarak gene bilim, yani öğrenimdeki pedagogya ve öğrenim ilkeleri bir şeye dayanacak, bilimsel dayanacak.
bilimsel olacak.
Burada tabii çok radikal de davranmıştır biliyorsun. Dini eğitimi tamamen kaldırdı. Evet. Yabancı okulların <clears throat> bütün şeyini kaldırdı ortadan. Otonomilerini, yani özelliklerini kaldırdı.
Özelliklerini kaldırıyor.
Kendilerine göre program yapamıyorlar. Yani benim canım ister Fransa tarihini 5 saat yaparım haftada, edebiyatını 10 saat yaparım. Kim takar Türk tarihini, Türk edebiyatını falan diyemiyorsun. Bu çok yok. Buna mesela Osmanlı döneminde <clears throat> imparatorluğa bağlı gayrimüslim okulları uyardı. Yani Rum Lisesi'nde, Musevi Lisesi'nde Türkçe öğretilirdi, Türk tarihi öğretilirdi. Marifi Umumiye nezaretinden geçerdi müfredatı, programı, tenkidi. Fransız okulu için bu söz konusu değil. Avusturya için söz. Bu bir nevi kapitülasyon sistemi tabii.
Kapitülasyon.
Bunu kaldırdı. Bu hiç dayanılacak bir şey değil. Efendim Fransızcanın seviyesi düştü. Doğru düştü. Yani böyle getirirsen <laughs> eski Saint Joseph'liydi, yeni Saint Joseph'linin Fransızcası arasında fark oluyor tabii. Yani kaçınılmaz bir şey bu. Efendim sizin dini eğitiminiz falan beni alakadar etmez. Her biri dışarı dedi. Biliyorsunuz yabancı okullarda sınıflardaki istavrozlar falan kaldırıldı yani. Giyimde ona göre şeyler kalktı. Yani benim zamanımda yabancı okullarda, yani dini okullarda, tarikatların kurduğu, yönettiği okullarda rahibelerin falan kılıkları sadeleşti.
Öyle uzunlamasına kılıklarla gezmezler. Gayet sade, stilize kılıklar. Lazarist rahibeler, Saint Benoît ve Saint Georges'lar. Öyle kisveti diniyesiyle gezen rahip göremezdin okulda falan. Bunlar vardı hepsi. Bunlar kalktı, kaldırdı tabii.
Hepsini kaldırdı.
Çok sıkı bir kontrol vardı. Yabancı dil öğretiliyor. Bu hiçbir zaman eskisi kadar kuvvetli değil, o kabul. Yenisine de önem veriliyor. Bununla birlikte tabii düşüşteki tek neden bu değildir. Bunu da itiraf etmek gerekir.
Tabii tabii tabii.
Tarikatlar kilise yeterince adam kazanamaz oldu. Birinci Cihan Harbi'nin yarattığı dünyada insanlar artık kiliseye atamaz oldular kendilerini ve hatta münevver kafalı insanların çekildiğini görüyorsunuz kilise dünyasından ve bunlar buraya gelemedi.
Tabii.
Yani eski Saint Joseph kalktı ama eski Saint Joseph'teki hoca da yoktu zaten. Yenisinde muhtemelen bu böyle çok bariz bir vasıf. Çok bariz bir vasıf.
Yani Robert Kolej'de de görüyorsun. Yabancı okulların hepsinde görüyorsun.
Robert Kolej'de bile görür. Hepsinde görüyorsun.
Tabii.
Yani Robert Kolej'i kuran insanların yaptığı bir kütüphane vardı. O yok oldu sonra. Kimsenin de onu aradığı yok. Yani mesela o çok önemli. Bunlar dışarıdan bakanların gördüğü şeyler. Tevhid-i tedrisat bu dini eğitim çıkartıldı devreden tamamıyla. Bu kırılacak. Kırıldı zaten hemen daha Halk Partisi döneminde 47 yılında kaldırıldı. Önce kurslar olarak kuruldu bunlar, sonra okul olarak tasdik edildi. Sonra sayıları hep arttı.
İmam Hatiplerden bahsediyoruz.
Evet, hiç kimse sayısını indirmedi bunların. İlahiyat fakülteleri, tabii CHP zamanında başladı bunlar.
İlk İmam Hatipleri açan CHP zaten değil mi? CHP döneminde.
Yani zaten sizin DP dediğinizde CHP'den farklı bir şey değil ki, onun içinden çıkan insanlar.
CHP'nin içinden çıkan bir parti.
Yani şimdi Celal Bayar'ın laiklik konusundaki inadı bir sürü CHP'li de bulunmaz yani, onu açık söylemek lazım.
Bulunmaz.
Ama yani Menderes de çok şey değil yani. <laughs> Efendim Sinan mescitleri gidiyor falan <laughs> diyorlar. 5 adet mescit mi yok diye bağırıyor yani. Şimdi benim için İstanbul'un ya.
Tabii mesela yani aslında baktığında İstanbul'daki tarihi katletmekten bahsediyor son zamanlarda. En fazla katleden Demokrat Parti dönemidir.
Demokrat Parti'dir. Tabii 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 tabii.
Başlayan ama gene CHP'li belediye oldu daha evvelden.
Hayır.
Bu böyledir. Onun için bunları tabii ayırt etmek çok zor.
Çok zor.